Merhabalar kıymetli davetsiz misafir izleyicileri. Programımızın bu bölümünde Ankara Kızılcahamam'dan seslenmiş olacağız sizlere. Sizler de şu anda görüyorsunuz zaten. Şehrin kalabalığından uzak, sessiz, huzurlu bir mekana konuk olduk efendim. Bir villa kiralama şirketindeyiz ve hemen yanımda bu özel mekanın sahibi Ekrem Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım buradaki hizmetler nelermiş, sektöre dair tecrübelerini bizlerle paylaşmış olsun diyoruz. Ekrem Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Kızılcahamam'a.
Nasılsınız? Çok sağ olun, teşekkür ederim.
İyiyiz, yoğun olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi Kızılcahamam'da bir şey yapmaya çalıştık.
Evet, keyifli bir şekilde devam ediyor sanırım.
Keyifli bir şekilde başladık. İnşallah da keyifli bir şekilde devam etmeyi planlıyoruz.
Güzel, ben buraya geldim. Çok da güzel bir ambiyansla karşılaştım. Şu anda izleyenlerimiz de aslında görüyorlar buradaki ortamı. Hem iç mekanımızı hem de dış mekanımızı ama öncesinde burası ile ilgili hikayemizi paylaşmanızı istiyorum. Nasıl karar verdik bu konsepte?
Şimdi Kızılcahamam Ankara'ya en yakın ve yoğun turistik merkezlerden bir tanesi.
Hı hı.
Eşimle beraber böyle bir şey yaptık. Burası kendi içinde bir aile işletmesi.
Hı hı.
İki tane evimiz var bu şekilde. Aile dışında konaklama, kiralama yapmıyoruz.
Hı hı.
Kendi içinde aklımızın erdiğince kurallar koyduk.
Hı hı.
Böyle bir işe başladık.
Biraz eşinizin de tabii burada mimari dekorasyonlar da var değil mi? Onlardan da bahsedelim. Nelerden feyz aldık?
Şimdi zaten bayanların estetik konusundaki fikirleri erkekler gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Ben işin yapma kısmındaydım.
Hı hı.
Eşim tasarlama kısmındaydı. İşletme kısmında yardım aldığımız, yani kendi içimizde güzel bir ekip oluşturduk.
Hı hı.
İlknur Hanım var, internet o kısımları takip eden.
Hı hı. Güzel. Sosyal medya aynı zamanda.
Gülcan Hanım var, daha çok idare rezervasyon kısmında.
Hı hı.
İrem Hanım var, düzen tertip kısmında.
Hı hı.
Tolga Bey var, havuz bakımları kısmında.
Hı hı.
Tesisatçımız var Mustafa abi.
Hı hı.
Hani iki tane ev olmasına rağmen kalabalık bir ekibiz.
Hı hı. Her biri ayrı bir göreve sahip aslında orada.
Her biri ayrı bir iş yapıyor.
Hı hı.
Hangisi olmasa bu iş olmayacak, aksayacak.
Zincir bozulur aslında değil mi?
Ama o nedenle baktığınız zaman ortaya güzel bir ekip çıktı.
Hı hı.
Biraz kalabalık olmamıza rağmen.
Hı hı.
Elimizden gelen hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Harika.
Bizim için burada önemli olan kapıdan giren kişi önce misafir, akabinde müşteri olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu zamana kadar bildiğim kadarıyla memnun kalmadan giden olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Giden olmadı. Hı hı. Güzel.
Bu zamana kadar aldığımız geri bildirimlerin hepsi olumlu.
Hı hı.
Tabii arada ufak tefek eksikliklerimiz var.
Hı hı.
Onları da misafirlerimiz ikaz ettikçe telafi etmeye, toparlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Değiştiriyoruz, aynen.
Biz, evet,
İki tane villamız var aslında burada. İki konsept böyle aynı şekilde devam ediyor zaten.
her şeyle bardağına kadar aynı.
Biraz iç ve dış özelliklerinden bahsetmenizi isteyeceğim Ekrem Bey. Neler görüyoruz buraya geldiğimizde?
Şimdi kapalı bir havuz, ısıtmalı.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi havuzun camları reflekte.
Evet.
İçeriden dışarı görülebilir ama dışarıdan içeri görülemez.
Gözükmeyen. Hı hı.
Havuzun ve evin sıcaklığını müşteri kombiden kendi istediği şekilde ayarlıyor.
Hı hı.
Üst katta çift kişilik bir yatak odası, içinde jacuzzi, yanında tek kişilik bir loft oda, tuvalet, banyo.
Hı hı.
Alt kata geldiğinizde salon, mutfak, havuzlar var.
Hı hı.
Turizm işletme belgemiz var. Her şeyimiz yasal mevzuata uygun.
Güzel, bu önemli. Hı hı. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Aynen yine bekleriz. Tekrarını ne zaman isterseniz buyurun.
Çok teşekkür ederiz her şey için. Şimdi izleyenlerimize dönmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
Evet efendim, bizler bugün Ankara Kızılcahamam'dan seslenmiş olduk sizlere. Ekrem Bey'in konuğuyduk aynı şekilde. Ben muhabir Aylin Yıldız'la bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.